Göçmenlerin tam bir hafta boyunca umuda yolculuğu, Avrupa'ya yolculuğu devam ediyor. Bir yandan da Yunan tarafının sert müdahaleleri aralıksız sürüyor. Biliyorsunuz hayatını kaybeden insanlar oldu. Çok sayıda göçmen yaralandı. Zira sert müdahalenin ardı arkası kesilmiyor. Tabii bugün bu anlamda yine göçmen hareketliliği anlamında önemli bir gün. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu bölgeye geldi ve helikopterle Türkiye-Yunanistan sınırını detaylı şekilde inceledi. Bir yandan Pazarkule sınır kapısı, diğer yandan sınırın diğer tarafı Kastanya sınır kapısında havadan incelemelerde bulundu. Son bilgileri aldı, son notları aldı ve tabii Sayın Bakanımızın burada olması da son derece önemli. Zira biliyorsunuz defaatle söylüyoruz, görüntüleri ekrana getiriyoruz. Yunanistan tarafının çoluk çocuk, kadın, genç yaşlı demeden ağır müdahalesiyle birlikte aslında şiddetin dozu da iyiden iyiye artmış durumda. Ancak bizim tarafımızda da elbette gerekli tüm önlemler alınıyor. Zaman zaman Yunanistan tarafının yaptığı ateşler, taciz ateşleri, müdahaleler bizim tarafımızda da sarkıyor ve bizim tarafımızdan da gerekli cevaplar veriliyor hiç vakit kaybetmeden. Ve diğer taraftan da mülteci akında devam ediyor dedik. Pazarkule sınır kapısı, Kapıkule sınır kapısı, İpsala ve Meriç'te ciddi hareketlilikler yaşanıyor. Tabii göçmenler kapılardan geçemeyince sert müdahaleden dolayı genellikle ağırlıklı olarak Meriç Nehri tarafını zorluyorlar ve gündüz de aslında orada çok hareketlilik olmuyor. Çünkü açık hedef oldukları için Yunan tarafından geceleri botlarla, sallarla geçmeye çalışıyorlar. Dün gece Edirne'de soğuk bir hava vardı, yağmur da vardı ve özellikle çocuklar ve bebekler açısından zor bir geceydi. Battaniyelerle ısınmaya çalıştılar, ateşler yakıldı, soğuk havaya karşı direnmeye çalıştılar. Diğer yandan da yiyecek ve su sıkıntısı yaşanıyor. Hayırseverler zaman zaman yiyecek ve giyecek yardımı yapıyorlar. Onlar da özellikle çocuklar ve bebekler tarafından paylaşılıyor. Aileleri onları elbette korumaya çalışıyorlar. Tabii bir hafta oldu dedik. Diğer yandan da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşecek ve oradan çıkacak sonucun da buradaki göçmen durumunu etkileyeceğini düşünüyoruz. Zira oradan çıkacak sonuç ve kararlarla birlikte burada şekillenecek diye tahmin ediyoruz. Göçmenlerin gelişi de bir yandan devam ediyor dedik ve aslında Yunan tarafının müdahalesiyle birlikte sürekli de yer değiştiriyorlar. Zaman zaman şunu da söyleyeyim, çadırlar, çok sayıda çadır da kuruldu ve insanlar bulundukları yerde bir yandan kendilerini korumaya çalışırken diğer yandan da sınırı geçmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir kez daha altını çizelim. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu bölgede ve havadan helikopterle Türkiye-Yunanistan sınırını detaylı şekilde inceliyor, bilgiler alıyor ve hem göçmen hareketliliğini hem Yunan tarafının davranış şeklini göçmenlere yakından izliyor ve biz de bakanımızı takip etmeye devam ediyoruz. Gelişmeleri an be an Edirne'den, sınırdan aktarmayı sürdüreceğiz.